E, sesim geldi mi acaba? Şimdi bir deneyebilir miyiz? Gülnida Hanım. E, sanırım bir aksaklık olmuş. E, donanımsal bir aksaklık. Onu ben düzelttim. Şu anda sesimin geliyor olması lazım diye düşünüyorum. E, bir daha bir bakabilirseniz.
Evet, bakıyorum ben de. Umarım ses vardır şu an diyorum. Tamam, süper. Evet, herkese tekrardan günaydın. Demin sesim gelmiyordu. Ee, bugün haftanın dördüncü işlem günü, Perşembe günü itibariyle biraz piyasalarda olup bitene bakacağız. Güneşli bir gün. Ee, arka planda e, hepimiz çok e, ciddi kısıtlama döneminden geçtik. Yavaş yavaş yaz aylarına yaklaşıyoruz. Sıkıntılar yaşadık. Ee, böyle bir iç açıcı görüntüyle karşılamak istedim sizi. Umarım ki yaz ayı itibariyle hepimiz e, arka plandaki gibi bir ortamda da bir dinlenme imkanına da kavuşuruz. Bunu hak ettiğimizi düşünüyorum hepimizin. Tabii inşallah hepimizin durumu buna elverişli olur. Hem sağlık hem maddi hem manevi açıdan da diyerek bu noktada bu şekilde bir yorum yapmak istedim sizlere. Evet, bugün itibariyle baktığımızda piyasalarda olup biteni şöyle bir değerlendirdiğimizde piyasalarda karışık seyir devam ediyor diyebiliriz özetle. Bunu yaratan önemli olgu da enflasyon. Hemen onu ilk etapta söyleyebiliriz. Global ölçekte enflasyon korkuları hala e, endişe boyutu yüksek şekilde seyrediyor. Yani korkular devam ediyor. Gelen son veriler Amerika'dan hepimizin bildiği üzere enflasyonda yükselişin işaretlerini ciddi manada vermişti. Ve e, üretici fiyatlarında da yine keza yükselişler var. Dünyanın geri kalanında da ciddi bir enflasyonda yükseliş beklentisi artık daha hakim konumda. Buna ilişkin dün F E D toplantı tutanakları açıklandı. Neden ilişkin diyorum? Çünkü enflasyona ilişkin yorumlar merak ediliyordu. F E D'in e, bu tutanaklarda ne çıkacak konusu bakıldığında. Buna ilişkin mesajların geldiğini gördük. Yani bazı F E D yetkilileri konuşmuşlar. Demişler ki e, ekonomik görünüm beklenenden daha hızlı toparlanma görüntüsü verirse önümüzdeki toplantılardan itibaren tahvil alımlarını azaltmaya başlayabiliriz. Bunu görüşmeye başlayabiliriz. Bunu konuşabiliriz demişler. Bu aslında piyasaların bir süredir beklediği ve fiyatladığı bir gelişmeydi aslında. Birçok F E D yetkilisi e, yaptıkları bireysel konuşmalarda, buna Powell da dahil başkan, e, tahvil alımlarının azaltılmasıyla ilişkili olarak yakın vadeli bir görünüm ortaya koymamışlardı. E, desteklerin sürmesi gerektiğini söylediler. Daha çok istihdamı ön plana çıkarmışlardı ki doğru durum ortada. E, iki yüz altmış altı bin beklenti çıktı, sonuç çıktı. Beklenti bir milyon civarıydı. O yüzden istihdamı daha ön plana koyan, oradaki toparlanmanın olmasını isteyen bir F E D görünüşü varken bazı F E D yetkililerinin tahvil alımlarını azaltmaya başlayabiliriz açıklamasını yapması bir anda piyasanın beklentisiyle F E D'in e, yapabilecekleri arasında bir örtüşme meydana getirdi. Bir süredir zaten tahvil faizlerinde bir yükseliş meydana gelmekteydi. bir yetmişlerin üzerine denenmişti. Sonra geri çekilmeler oldu bu F E D yetkililerinin işte, e, açıklamalarıyla birlikte.
Ama görülüyor ki Fed'de içer, Fed içerisinde bazı sesler yükselmeye başlıyor. Yani önce tahvil alımlarını azaltmaya başlayalım. E, sonraki aşamalarda faiz arttırımı gündeme getirelim. Bunlar artık daha net bir şekilde ortaya çıkmış oldu böylece. Aslında buradan hareketle baktığımızda daha önemli hale gelen nokta burada. Bizi daha çok ilgilendirecek, gelişmekte olan ülkeleri çok daha fazla ilgilendirecek. Enflasyon ve enflasyon göstergesi verilerde önümüzdeki aylardaki hızlanma ne ölçüde olacak? Bunlar önemli çünkü demişler enflasyondaki ya da ekonomik görünümdeki toparlanma hızlanırsa, beklentilerden daha hızlı toparlanma olursa alımları azaltmaya başlayabiliriz. Bunlar daha net konuşulmaya başlanır e, diye düşünüyorum. on beş on altı Haziran sanırım Fed'in toplantısı var. Burada e, tahvil alımları azaltılmayacaktır diye düşünüyorum. Ama daha bir konuşma durumu olabilir. Bu da e, piyasa fiyatlamasının daha e, hareketli hale gelmesine neden olabilir. Bir süredir zaten bunu fiyatlıyordu piyasa. O yüzden şunu söylemek lazım. Enflasyon olgusu bir, e, artı tahvil alımlarının azaltılmasına ilişkin beklentilerin artması, sonrasında faiz arttırma ihtimali. Bunlar uzakta hala. iki bin yirmi ikinin civarını bulması bekliyor, bekliyorum. iki bin yirmi ikinin ortalarından sonra belki iki bin yirmi üç konuşulmaya başlanır ve hamle atılabilir. Ama öncesinde tahvil alımları için bunu sözlü yönlendirmesini de yapacaklardır. Aynen Ben Bernanke döneminde olduğu gibi, yirmi iki Mayıs iki bin on üçte olduğu gibi bir durum ortaya çıkacaktır. O yüzden endekslerde, küresel manada endekslerde o salgından sonraki dönemde yaklaşık on iki on üç aylık bir periyotta olsun gözlenen sert yükselişler belki gözlenmeyebilir önümüzdeki dönemde. Biraz daha bekleyişle gidecek olan, biraz daha teknoloji hisselerinin satışların geldiği ki faizleri duyarlıdır, olacak bir süreç olabilir. E, bu dönem içerisinde bizi ilgilendiren önemli nokta tabii ki e, bizim de tabii ki gelişmekte ülke para birimleri açısından, dolar T L açısından bakıldığında e, burası önemli. E, burası e, şu açıdan önemli. E, dolar ana vatanına dönme ihtimali artarsa e, bu noktada biz de tabii baskı yiyeceğiz demektir. Ve faiz arttırımı konusunda e, ya da faiz indirimi konusunda Merkez Bankası'nın alanı da daralabilir. O yüzden bunu da yakın vadede takip edeceğiz. Şimdi bu şekilde özetleyebiliriz ve bugün aslında piyasaları sarsan bir gelişme daha oldu. Kripto para piyasalarını sarstı. Çin'in e, kripto paraları ödeme aracı olarak kullanmasını yasaklaması, işte Elon Musk'ın e, Tesla için, e, Tesla satışı için ödemelerin kripto paralar üzerinde yapılmamasını e, söylediği, yapılmasını istemediği ya da ona engellediğine dair açıklama yapması ki izin vermişti, buna ilişkin uygunluğunu e, söylemişti. Ama sonra fikir değiştirdi. Ciddi karbon salınımı, işte Bitcoin üretim enerji, ciddi manada enerji sarfiyatı yarattığı için işte karbon salınımı nedeniyle bunun iptal edildiğini duyurdu ve bu da ciddi dalgalanmalar yarattı kripto para piyasalarında. Zaten e, Çok çok yüksek oranlarda yükselişler meydana gelmişti. Yani uçuşa geçmişti resmen. Bu gelişmeler tabii özellikle bu uçuştan ciddi manada kar sağlayan büyük yatırım e, yapanların da kar almasına neden oldu ve Bitcoin otuz bin dolara kadar ciddi bir düşüş meydana getirdi. Ve önümüzdeki dönemde bu dalgalanmanın sürmesini bekliyorum. Çöküş böyle yani ortadan kalkar gibi bir yorumum yok tabii kripto paraların. Hayatımızda olacak bunlar ama herhalde kör topal bir şekilde bir süre daha devam eder. Biraz daha oturması için zaman olması lazım. Biraz daha regülasyon artması lazım herhalde. Orası da biraz dalgalanması devam edecektir diye açıkçası düşünüyorum. Yani piyasalar bu şekilde hareket ediyor. Ee, Expert Advisor Uğur Bey çıkmayacak mı demiş ama Uğur Bey'in kim olduğunu bilmiyorum. Onu isterseniz açarsanız e, tekrardan değerlendiririz ama e, onu bir değerlendirelim. Bugün saat on üçte e, hisse senedi analiz canlı yayınımız olacak. E, Sayın yani Gülnida Hanım, bahsettiğiniz hisseleri not edeceğim. Bunları saat birde tekrardan canlı yayında değerlendiriyoruz. O zaman da sizi bekliyorum yayına eğer müsaitseniz. Orada tekrardan bir değerlendirme yaparız. Bugün piyasayı bir değerlendirme, endeksler üzerinde ne olur ne biter ona biraz bakıyoruz olacağız. O yüzden öyle bir durumu söyleyeyim size. Şimdi endekse baktığımızda durum ne? Aslında öncelikle küresel manada durum ne ona bakalım. Endekslerde şu aşamada hemen şurayı bakalım, dünya endekslerinde şu anda Avrupa, Asya tarafında e, Japonya'da, Hong Kong'da biraz satışlar var. E, dün işte A B D piyasaları, Avrupa piyasaları satışla tamamladığı günü. Biraz enflasyon endişeleri yine işte ön planda. Amerikan vadeleri Avrupa tarafına baktığımızda orada da hafif yatay bir görünüm var. Çok böyle hani düşüş yok. Biraz sindirmiş gibi tutanakları şu anda piyasalar. İşte dediğim gibi ya zaten beklentiler vardı. O şekilde gerçekleşti. A B D vadelisinde D A X'a bakıyorum şu aşamada artıda, e, yine diğerleri de artıda e, hareket ediyor. E, yani burada vadelilerde böyle bir görünüm var. Şimdi buradan endekse bakalım. Evet, endeks tarafına geri dönecek olursak, ya bizde endeks bir süredir bir toparlanma, yani buradan itibaren başlayan bir toparlanması devam ediyordu. Yani kısa vadede benim gördüğüm şöyle bir sıkışma var, üçgen. Şu Nisan, Nisan ayını baz alırsak eğer, şurası Nisan başına denk geliyor. Ee, burada bir karar verme durumu olabilir endeksin. Bakın şu yer. Evet, bakın şurası bence önemli. Bu sıkışmada genel itibariyle yukarı toparlanmayı bekleriz ama işte bugün biraz endekste yurt dışının etkisiyle biraz, dünün etkisiyle biraz satış baskısı olabilir. Onu biraz takip etmek lazım. E, açıkçası şu seviyenin direnci neresiymiş? bin dört yüz altmış sekiz burası. bin dört yüz altmış sekiz üzerine bir yükseliş beklememiz lazım endekste. Bugün risk iştahı bence yakından izlenmeli piyasalarda. Burada A B D vadeleri toparlamaya devam eder. Avrupa piyasaları pozitif devam eder hareketine başlarsa tekrardan bir durum bence olabilir. Yukarı hareket denemesi olabilir. E, endekste şu andaki görünüm çok olumsuz değil. E, ve benim gördüğüm şu anda bin dört yüz altmış iki altmış üçün üzerinde kalma ihtimali olur da şu bahsettiğim üçgenin üzerine sarkarsa, e, bir yükseliş potansiyeli devamı gelebilir. Ve şimdi neresi hedef? Yani bir süredir beklediğim yer neresi onu da söyleyeyim. E, şu gap, bakın şuradaki boşluk. Şu boşluğun ilk etapta kapanmasını beklerim ki orası bin beş yüz on bir. Şurası bakın. bin beş yüz on bir seviyesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Oraya gelir miyiz? Gelme ihtimalimiz olabilir. Yani başarılı bir bilanço dönemi geçirdik. Burada özellikle küresel anlamda risk iştahı imkan verirse oraya doğru bir hareket bekliyorum ama ilk etapta şu üçgeni taşmasını lazım. Görmemiz lazım. Taşıp üstüne geçerse ilk etapta buraya doğru bir hareketin olmasını bekliyorum açıkçası diye söyleyebilirim. Yani burada bugün baktığımızda destek neresi dersek bin dört yüz elli üç civarı takip edeceğimiz destek olacak. bin dört yüz elli üç üzerinde bugün tutunursa endeks için bin dört yüz altmış sekizin üzerine bir hareket bekleyeceğiz. Üzerine geçerse kademe kademe tabi bazı direnç noktaları da var. Şurası olabilir belki bin dört yüz doksan, bin dört yüz seksen beş. E, buraları takip etmemiz lazım. bin dört yüz seksen beş, bin dört yüz doksan geçerse bin beş yüz on bire doğru hareket bekliyorum. Aşağıda da bin dört yüz elli üç kısa vadeli ilk destek noktamız ki zaten oraya yakınız. Oraya geçerse belki bin dört yüz kırk beş ile bin dört yüz otuz beşe doğru biraz geri çekilme olabilir. Ama bunun altına inerse o zaman yükseliş çok fazla istekli değildir yorumunu aslında yapabiliriz. Bugün içerisinde bunlara bakmamız lazım diye açıkçası, e, düşünüyorum. bin dört yüz kırk dört üzerinde kalmalıyız. Yani olabilir. Evet. Yani orası da makul. bin dört yüz kırk beş, bin dört yüz kırk dört kalmalıyız. Ama benim gördüğüm şu çizgi. Şu çizgiyi bir daha net böyle bir bakalım nereye gösteriyor. Yani kabaca aslında bin dört yüz elli gibi bir yer. bin dört yüz elli beş. Bence şu çizgi üzerinde bugün kalırsa zaten yani sıkışmış iyice. Şu üçgenin ya dışına gidecek bu tarafa ya da aşağı gelecek. Yani biraz risk iştahı düşük, biraz zayıf bir başlangıç yapılabilir. Belki biraz altına sarkar, sonra toparlanmak isteyebilir. O yüzden de benim gördüğüm bin dört yüz altmış sekizin üzerine bir hareket olmamız lazım, görmemiz lazım. Onu söyleyebilirim. Dolar T L'ye bakalım. Dolar T L şu aşamada düşüyor tekrardan. Burada dolar endeksi tarafı yeniden biraz geri çekilme yaşadı. O dünkü yükselişten sonra bir toparlama var. Dolar endeksinde aşağı yönlü bir düzeltme var tekrardan. Açıkçası kur tarafında da benim gördüğüm, orada da bir üçgen var. Bakın şurada böyle bir şöyle bir durum var. Ee, şunu şöyle çizelim. Evet. sekiz. Yani bu üçgenin ne tarafına doğru gidecek ona bakmamız lazım açıkçası. Dolar T L tarafında.
sekiz elli sekiz zaten yukarıda ana direnç noktası. Bugün itibariyle baktığımızda ben geri çekilmede sekiz otuz üç üzerinde tutunmayı beklerim. Yani buraya doğru geri çekilmelerde tekrardan alım fırsatı verir bence. sekiz otuz üç sekiz otuz bölgesi üzerinde tutunma bekliyorum. E, dolar, do, dolar T L'de. Yukarıda e, sekiz kırk beş ile sekiz kırk sekiz, sekiz elli direnç noktamız ki sekiz elli iki ana direnç olacaktır burada. sekiz elli ikiyi geçerse sekiz elli sekize doğru yol alır. Orayı da kırarsa zaten şuradaki üçgenin boyu kadar yükselişle hareketi hız kazanabilir diye açıkçası düşünüyorum. Yani böyle bir durum arz ediyor dolar T L. Bu seviyelere dikkat etmek gerektiğini açıkçası kısa vadede düşünüyorum. Yani yani global anlamda dolar endeksi bugün bence biraz sindirebilir hareketleri. Yani aşağı hareket yapabilir. Belki orada biraz kazanabiliriz. Fırsat geri çekilme olabilir. Bunu bu şekilde değerlendirmek lazım gerektiğini düşünüyorum. Şimdi altına değinmek lazım bence biraz da. Çünkü altın uyanmaya başladı. Bir süredir zaten yükseliyor. Hemen şunu söyleyeyim. Ons altında devam ediyorum. Hemen şöyle bakalım. Bakın aylık bazda yüzde altılık bir yükseliş var. Ve aylık bazda da şöyle bir grafik var. Şu çizgi önemli bence. Yani ay kapanışına bakacağız. Yani bunun üstüne kırma durumu var. Burada kapandı. E, Matrix'im şu anda kapandı. Hemen açmam lazım. E, altını size anlatarak e, devam edeceğim bir süre. Şimdi ons altında e, kripto paralardan çıkış, işte soğuk cüzdanlardan bozulmalar, riskten kaçınma, işte Amerikan ekonomisinin e, enflasyonun yükseleceğine ilişkin e, beklentiler. Bunlar hepsi e, paranın değerinin korunması amacıyla altına kaçışı e, sağlayacak gibi gözüküyor. Ve bin sekiz yüz yetmiş beş benim izlediğim önemli direnç seviyesi ki burayı dün denedi. E, burayı dün denedikten sonra tekrardan e, geri çekilme yaşadı ki tutanakların etkisi oldu orada. Faiz artırım ihtimallerinin artmasıyla birlikte bir etken oldu. Ama ben e, genel itibariyle e, orada altında orta uzun vadeli periyotta e, yükseliş e, beklediğimi söyleyebilirim. Yani bin sekiz yüz yetmiş beş aşağılırsa bin sekiz yüz doksan beş ile bin dokuz yüz beş arasına doğru bir yükselişi bekliyorum hala. Ki dün zaten bin sekiz yüz seksen civarı denendi. E, altında genel beklentimin yukarı olmaya devam ettiğini açıkçası e, söyleyebilirim. Yani ons altın için böyle bir durum var. E, gümüş alım fırsatı verebilir mi? Bakalım. E, gümüşün alım fırsatı verebileceğini düşünüyorum aslında.
Ee, ons altının yükselişi devam ederse gümüşte de yukarı hareket görebiliriz ki e, ekonominin açılması beklentisi artıyor biliyorsunuz. Yani ekonomiler e, virüs etkisinden kurtulacak gibi gözüküyor yavaş yavaş. Yani yaz ayına da giriyoruz. Daha fazla kısıtlamaların kaldırılacağı gün ve periyot göreceğiz. Yani bu da aslında biraz daha e, ekonominin canlanması demek. Bu da aslında e, gümüşün de yükselişini e, sürdürebileceği, altınla birlikte sürdürebileceğine ilişkin ben e, görüş açısı ortaya koyabilirim. Mesela bakalım gümüşte durum ne? Yani zaten yükseliş trendi üzerinde şu anda hala hareket ediyor. Bakın şu çizgi önemli. Çizemiyorum. Evet, başardım. Bakın şu çizgi üzerinde kalırsa yoluna devam edebilir. Böyle bir durum var. Ki zaten yirmi yedi seviyesi önemli destek. Yukarıda zaten direncimiz yirmi sekizler civarı. yirmi sekiz yetmiş beş, yirmi dokuz. Ben yukarı hareket bekliyorum açıkçası. Geri çekilmeler alım fırsatı olabilir. Yani bugün kısa vadede yirmi yedi altmış beş, yirmi yedi otuz beş gibi yerler alım fırsatı bence olur. Ee, ons altına baktık. Gram altına son olarak bakalım. Sonra da tamamlayalım. Zamanımız daraldı. Saat birde tekrardan görüşeceğiz. Daha geniş bir saatlik bir yayınımız olacak orada. Ee, hisselerinizi değerlendiriyor olacağız. Yani bakın gram altın zaten şu trend devam ediyor. Şuradan gelen bir çizgi var. dört yüz doksan sekiz dört yüz doksan beş bölgesi üzerinde kalırsa yukarı hareketin devamını beklerim. Ki bugün biraz dolar T L, yani Türk lirası e, değer kazanıyor. O yüzden e, biraz geri çekilme olabilir. E, düşüş sınırlı olur diye bekliyorum hala. Yani kur tarafında çok fazla aşağı yönlü hareket beklentim yok. O yüzden e, ben e, gram altında geri çekilmelerde alım fırsatlarının e, sürmesini açıkçası bekliyorum. E, yani burada ana desteğimiz dört yüz seksen beş T L. Şu trend kırılırsa belki düzeltme oraya kadar gelir. Sonra geri yukarı gider gene. dört yüz doksan beş dört yüz doksan sekiz T L üzerinde kalma devam ederse şu çizgi korunmuş olacak. O yüzden de yükseliş tekrardan devam edebilir beklentim hala açıkçası var diyebilirim. Evet. E, demin de dediğim gibi saat on üçte tekrardan e, birlikte olacağız. Burada ben e, sizlere e, hisse senedi analizleri üzerinden e, gideceğiz ve istekleriniz olursa e, başka onlarla ilgili cevaplarımız olur. Yine e, orada tekrardan buluşmak üzere diyorum e, saat on üçte. E, o saate kadar da başarılı işlemler e, ve iyi bir gün diliyorum e, hepinize. Görüşmek üzere.